Kırmızı base'deyim doktor. Etrafa bir bakıyorum.
Tamamdır. Eskilerden bir şey var abi sana.
Oy, okyay mı var?
Evet abi, eskilerden bir mesaj var.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. <laughs> O düşmez ki. Sağdaki... Abi Tarık abi bu ne yapıyor ya?
Beni terk edip sen gittin halde sana intizara kıyamıyorum.
Hadi lan. Of vurdum.
Ben de bir okkalıyım ya.
Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. <laughs> Tarık abi.
Ne yapayım ya?
EggWars maceralarımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bu kanalda, eski kanalda çok güzel EggWars videolarımız vardı. Aha vallahi düşürdüm. Vallahi vurdum galiba. Goodbye my lover. Goodbye my friend. Mıstık kesin bu videodan sonra Kadim Earth'e bir post atar.
Kırmızıya doğru geliyorum